Bismillahirrahmanirrahim. Hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde zühd üzerine durmuştuk. Bu bölümde ise tasavvufun bir ilim olarak ortaya çıkışını değerlendireceğiz. Tasavvuf, dünyevileşme karşısında Hz. Peygamber'in ideal yaşantısına dönme kastıyla ortaya çıkmış bir ilimdir. Tasavvuf, türediği kök itibariyle farklı kelimelerle ilişkilendirilir. Bu kelime kökleri içerisinde en çok kabul göreni yün anlamına gelen sûf köküdür. Yün, mütevaziliği simgeleyen basit ve kolayca elde edilebilecek bir kumaştır. İlk zahitler de yün giymeyi dünyevileşmeye bir tepki olarak benimsemişlerdir. Yün giyme adeti Hicri 2. asrın ortalarında yaygınlaşmaya başlamıştır. Sufilik, Ebu Haşim Es-Sufi gibi suf kelimesiyle anılan zahitlerin sayısının artmasıyla birlikte toplum içerisinde ayrıcalıklı bir grubun ismi haline gelmiştir. Sufi müelliflerden Kuşeyri'nin anlattığına göre dini literatürde Hz. Peygamber'i görüp onun sohbetine erişen kimselere sahabi adı verilmiştir. Sahabe ile görüşen nesil tabi'in, tabi'in ile görüşen nesil ise tebeut tabi'in olarak adlandırılmıştır. Daha sonraki dönemlerde yaşayan kimseler arasında dini hükümlere hassasiyetle riayet edenlere ise zahid yahut abid adı verilmiştir. Böylece zahid olarak isimlendirilmek toplum içerisinde önemli bir statü göstergesi haline gelmiştir. Ne var ki bu dönemde siyasi çekişmelerin de etkisiyle muhtelif mezhepler ortaya çıkmıştır. Bu gruplar birbirleriyle olan mücadelelerinde kendilerini hak mezhep olarak göstermek düşüncesiyle zahid olarak tanımlamaya başlamışlardır. Bunun doğal bir sonucu olarak zühd kavramının içi boşaltılmıştır. Böylece hakiki manada zahitlerle sahteleri birbirine karışmıştır. Bu durum karşısında kendilerini aşırı gruplardan ayrı görüp ehli sünneti temsil ettiklerini dile getiren bazı zahitler kendi gittikleri yolu Hicri 2. asrın sonlarında tasavvuf olarak adlandırmaya başlamışlardır. Tasavvuf isminin kullanılmaya başlanmasıyla birlikte tasavvuf amacı, metodu ve terminolojisi ile bir ilim hüviyeti kazanmıştır. Tasavvuf ehli dinin emir ve yasaklarını tespit konusunda diğer ilimlere bağlı kalmıştır. Bununla birlikte muhaddislerin ve fıkıh ulemasının ilimlerini yeterli görmemişlerdir. Bu noktada tasavvuf, diğer ilimlerin ihmal ettiği ahlak ve maneviyata dair alanı doldurmak gayesiyle ortaya çıkan bir ilimdir. Böylece ibadet ve muamelata dair bilgileri inceleyen fıkıh ilmi fıkıh zahir, nefis terbiyesi ve ahlaka dair konuları inceleyen tasavvuf ilmi ise fıkıh batın olarak da adlandırılmıştır.
Dolayısıyla dinin şekilsel yönünün yanında içsel ve manevi alanı da bir ilmin konusu olmuştur. Tasavvuf, dinin ihsan boyutunu konu edinen bir ilimdir. Tevbe, vera, takva, muhabbet, zikir, sabır, şükür, zühd, havf ve reca gibi kavramların sistematik bir şekilde ele alındığı kaynaklar tasavvuf kitaplarıdır. Tasavvufun gayesi kulun iyi bir Müslüman olarak Allah'ın rızasını kazanmasıdır. Bunun yolu da kişinin her türlü kötü ahlak ve düşünceden kurtulmasından geçmektedir. İnsanın her an Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle yaşamını sürdürmesini sağlamak tasavvufun temel gayesidir. Mutasavvıflar bu ana gayeyi gerçekleştirmek için bir takım metotlar geliştirmişlerdir. Belirli usuller çerçevesinde icra edilen tasavvufi eğitimle kul, Rabbi ile arasındaki bağı sağlar. Bununla da kalmaz, insani ilişkileri de güzel ahlak çerçevesinde geliştirir. Böylece toplum içerisinde sevilen ve gönüller yapan bir insan karakteri ortaya çıkar. İslam tarihi boyunca kendisinden sufi olarak bahsedilen pek çok isim de bu sistemle nefsini terbiye etmiş ve gönüllerde yer edinmiştir. Dolayısıyla tasavvuf ilminin gayesi insanı kamil yetiştirmektir. Tasavvuf ismi 2. yüzyılın sonlarına doğru telaffuz edilmeye başlamakla birlikte ilk literatürün oluşması Hicri 3. ve 4. asırlarda gerçekleşmektedir. Zühd döneminde temelleri atılan tasavvuf düşüncesinin terminolojisi ve sınırları da bu asırlarda çizilmiştir. Öncesinde nasik, fakir ve abid gibi çeşitli isimlerle anılan zahid kişiler artık sufi olarak adlandırılmaya başlanmıştır. Bu dönemde sufiler kalp, ruh ve nefis gibi insanın psikolojik yapısını da ilgilendiren kavramlar üzerinde durmuşlardır. Tasavvuf ilmini, yöntemlerini ve şahıslarını ele alan eserler bu dönemde yazılmaya başlanmıştır. Bunun yanında Kur'an'a ve hadislere dair tasavvufi yorumlar da bu dönemde yapılmaya başlanmıştır. İşare tefsir adı verilen bu teviller Kur'an'ın anlaşılması ve yorumlanmasında tefsir geleneğine farklı bir bakış açısı da kazandırmıştır. Yine bu dönemde muhabbet, marifet, beka, havf, reca, mahv, ispat, varit ve keşf gibi terimler felsefi ve hikemi boyutları da dikkate alınarak kullanılmaya ve izah edilmeye başlanmıştır. Bu dönemde Sufilerin şathiye olarak adlandırılan bazı ifadelerine de rastlanmaktadır. Şatiyeler, Sufi'nin sekir, cezbe ve vecd gibi kendisinden geçtiği hallerde söylediği sözlerdir. İçinde bulunduğu manevi hal, kişinin aklının başından gitmesine sebep olur. Bu durumdayken ne dediğini bilemez bir haldedir. Kendisini kontrol edemeyince de şeriata aykırı gibi görünen bazı ifadeleri kullanabilecektir. Sufi'nin bu sözleri çizgiden taşmayı ifade eden şatiye kavramı ile ifade edilir.
Hallacı Mansur'un Enel Hak, ben hakkım ve Bayezid Bistami'nin kendimi tenzih ederim, şanım ne yücedir şatiyesi meşhurdur. Cüneyd-i Bağdadi şatiyelerin tasavvuf yolunun başlangıcında görülen hadiseler olduğunu belirtir. Manevi derece yükseldikçe sufi kendine hakim olabilecek kabiliyete ulaşacaktır. Şatiyeler hakikat ehlinin hataları olarak da görülmektedir. Bundan dolayı bu gibi sözlerin yayılması uygun görülmemiştir. İnsanın çok sevindiği yahut üzüldüğü anlarda kendisine hakim olamaması gibi sufilerin de yaşadıkları tecrübelerin etkisiyle ağızlarından istemsiz sözler çıkabilmektedir. Kendilerine geldiklerinde ise bundan pişmanlık duymaları muhtemeldir. Benzer bir durum hadislerde de görülmektedir. Çölde devesini kaybeden kimsenin onu bulunca şaşkınlık ve sevinç içerisinde Allah'ım sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim demesi bunun güzel bir örneğidir. Tasavvufun yaygınlaşması ile birlikte şeriat çizgisinden sapma eğilimi gösteren bazı gruplar da ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda Allah'ın insan bedenine girmesi olarak tanımlanan hulul anlayışı, kulun Allah ile birleşmesi anlamındaki ittihat ve ruhun bir bedenden başka bir bedene geçmesini ifade eden tenasüh inancı, manevi anlamda ilerleme kaydedip yakine ulaşınca ibadetlerin düştüğünün düşünülmesi, evliyanın peygamberlerden üstün görülmesi, haramların yok sayılıp her şeyin mubah görülmesini ifade eden ibaha anlayışı ve riyaya düşmeme gayesiyle günahları dahi açıktan işleyecek derecedeki bir melamet anlayışı gibi çeşitli anlayışların yaygınlaştığı görülmektedir. Bu gibi sapmalar karşısında doğal olarak ulema da tepki göstermiştir. Öyle ki bu uygulamaların genele teşmin edilmesiyle birlikte tasavvuf adeta sünni olmayan bir cereyan olarak algılanmaya başlamıştır. Şer'i çizginin dışındaki bu tasavvuf anlayışlarından sünni sufiler de rahatsızdır. Bu durum sahih tasavvuf düşüncesini sergileyen literatürün ortaya çıkışında hızlandırmıştır. Erken dönem sufi müelliflerden Kuşeyri'nin ifadelerine göre kendilerini sufi olarak adlandıran bir takım kimselerde vera kaybolmuş, tamah artmış, şeriata hürmet hissi kalplerden silinmiş, helal haram gözetme ortadan kalkmış, ibadetler hafife alınır bir hale gelmiş, nefsin arzularına teslim olunmuş ve haya ortadan kalkmıştır. Artık insanlar tasavvuftan nefret ederek kaçar bir hale gelmiş. Hatta tasavvuf zındıklık ve şeriattan uzaklaşma olarak algılanır olmuştur. Bu durum karşısında Serrac, Kelabazi, Ebu Talip el-Mekki, Hücviri, Kuşeyri, Herevi ve Gazali gibi sufiler Tasavvuf ve sufiler hakkındaki yanlış kanaatleri düzeltmek, hatalı ve cahil sufilere bu yolun hakikatini göstermek ve nihayetinde tasavvufu yanlış örneklerinden arındırarak bu yolun hakikatini ortaya koymak adına eser telif etme ihtiyacı hissetmişlerdir. Bu kaynaklardan Serrac'ın El-Luma adlı eseri Kur'an'a ve sünnete uygun tasavvuf anlayışını ortaya koymayı ve böylece tasavvufa yöneltilen ithamları ortadan kaldırmayı amaçlamıştır. Yeri geldikçe hatalı düşüncelere kapılan mutasavvıfları eleştirmesi bu eseri özgün kılan hususlardandır. Serrac'ın ardından Kelabazi Et-Taarruf'ta Sufilerin özellikle akaid konularındaki görüşlerini sergilemiş, böylece sünni akide ile uyum içerisinde olduklarını göstermeyi hedeflemiştir. Kuşeyri ise Er-Risale adlı eseriyle şeriata uygun bir tasavvuf anlayışının nasıl olması gerektiğini anlatarak tasavvufu şeriata yaklaştırmış ve büyük bir kabul görmüştür. İslami çizgideki tasavvufu diğer cereyanlardan ayırarak tasavvufun ehli sünnet kesimler arasında kabul edilebilir bir ilim olduğunu ortaya koymuştur. Bundan dolayı selefi ve muhafazakar kesimlerde büyük rağbet görmüş, dolayısıyla sünni tasavvufun yayılmasına öncülük etmiştir. Kendisinden bir asır sonra gelmiş olan Gazali ise şeriatı tasavvufa yaklaştırma yoluna gitmiştir. Bu gayretler neticesinde tasavvuf sünni çevrelerde mahsurlu bir ilim olma damgasından büyük oranda kurtulmuştur. Bundan sonra tasavvuf sünni muhitlerde daha rahat yayılma imkanı bulmuştur. Bu eserlerde tasavvufun şeriata bağlı bir disiplin olduğu ilk sufilerin sözlerinden nakillerle tespit edilmiştir. Bu dönemde oluşan literatürün de katkısıyla sistematik bir hale gelen tasavvuf anlayışı sonraki asırlarda kurumsallaşmış tarikatları ortaya çıkartacaktır. Tarikatların doğuşu üzerinde önümüzdeki bölümde duracağız. Bir sonraki programda buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.